Merhaba arkadaşlar, yine bir eğitim dersiyle beraberiz. Bu dersimizde öğrenme psikolojisiyle alakalı mini bir denememiz olacak. Bu denemede tüm şıkların başlıklarını, kavramlarını aynı zamanda açıklayacağız. Güzel bir şekilde aynı zamanda özet yapmış olacağız. Yine arkadaşlar elli sayfada eğitim P D F'lerine ulaşmak için açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz diyoruz ve ilk sorumuza başlıyoruz. Yeliz Hoca seviye sınıflarına ayrılmış bir okulun başarısız bir sınıfına derse girmektedir. Bir gün yine derse girerken sınıftaki bir öğrencinin kendisine saygısızlık yapması sonucu ağlayarak sınıftan çıkmıştır ve ne zaman o sınıfa dersi olsa gerilmektedir. Ancak daha sonraki derslerde sınıfta herhangi bir problem olmadığı için derse rahat bir şekilde girmiştir. Fakat ilerleyen zamanlarda herhangi bir problem olmamasına rağmen Yeliz Hoca tekrar sınıfın kapısına yaklaştığında gerildiğini hissetmiştir. Buna göre parçada verilen durumlar sırasıyla nasıl açıklanabilir? Şimdi arkadaşlar bakalım. Öncelikle Yeliz Hoca'nın olumsuz bir durum yaşadığını görüyoruz. Olumsuz bir durum yaşadığı için vücudun vermiş olduğu bir e, istemsizce bir gerilme tepkisi var. Doğru mu? Daha sonra tabii bu zamanla ortadan kalkmış çünkü herhangi bir olumsuz uyarıcı ortada yok ve rahatlama gelmiş. Ama ondan sonra zaman geçtikten sonra tekrar bir ne olmuş arkadaşlar? Önceki gerilme tepkisi tekrar açığa çıkmıştır. Şimdi şıkları incelediğimizde gözlem ve dolaylı duygu diye şıklarımız var. Arkadaşlar gözlem ne idi? Sınıfta şu an parçada verilen açıklama gözlem ile tanımlanmamaktadır. Doğru mu? Çünkü gözlem herhangi bir durumu önceden belirlenmiş, planlanmış bir durumu değil mi? Bu durum hakkında ayrıntıya varmak, bir sonuca varmak, doğru mu? O durum hakkında bir durum incelemesi, araştırması yapmak için sınıf içi veya sınıf dışında yapılması şeklinde gerçekleşir. Ama bu parçada Yeliz Hoca'nın yaşamış olduğu durum açıklanmıştır. Doğru mu? Dolayısıyla gözlem olmayacak burada. Dolaylı duygu neydi arkadaşlar? Yine edimsel koşullanma, koşullanma ilkelerinden bir durumun başka bir durum üzerindeki etkisi üzerinde konuşabilir, değil mi? Örneğin örümcekten korkan birinin korkma tepkisi verdiğinde diğerinin de örümcekten korkulacak bir şey olduğunu öğrenip onun da yine korkma tepkisi vermesi şeklinde gerçekleşirdi. Verilen açıklamada dolaylı duygu ile ilgili herhangi bir durum söz konusu değil, değil mi? Şimdi B şıkkına bakalım. Tepkisel koşullama ve sönme demiş. Arkadaşlar tepkisel koşullama burada var. Çünkü vücudun vermiş olduğu bir tepki var. Doğru mu?
Tepkisel koşullanma burada Yeliz Hoca'nın durumuna örnektir. Fakat sönmeden bahsetmiş. Evet, burada bir sönme gerçekleşmiş ama sönmeden sonra tekrar Yeliz Hoca'nın gerilme tepkisi tekrar açığa çıkmıştır. Tepkisel koşullanma var fakat sönme burada yok, değil mi? Evet, C şıkkına bakalım. Edimsel koşullanma demiş. Arkadaşlar burada edimsel koşullanma yok. Çünkü vücudun vermiş olduğu bir tepki var. Bu tepkisel koşullamaya girecektir. Kendiliğinden geri gelme var mıdır? Evet, kendiliğinden geri gelme belli bir zaman geçtikten sonra tekrar o tepkinin açığa çıkması şeklinde gerçekleşiyordu. D şıkkına bakalım. Tepkisel koşullanma ve kendiliğinden geri gelme. Evet arkadaşlar, bizim aradığımız cevap bu olacaktır. Çünkü Yeliz Hoca olumsuz bir durum karşısında, değil mi, gerilme tepkisi ortaya çıkmıştır ve aradan uzun bir zaman geçmesine rağmen herhangi bir olumsuzluk olmamasına rağmen tekrar eski tepki kendiliğinden ortaya çıkmıştır, değil mi? Bu aradığımız cevap olacaktır. Cevabımız Denizli ama E şıkkını da bir inceleyelim. Tepkisel koşullanma ve ayırt etme var. Evet, tepkisel koşullanma burada var. Fakat ayırt etme yok arkadaşlar, değil mi? Ayırt etme arkadaşlar. Evet, bu sınıf Yeliz Hoca için olumsuz durumlar teşkil eden bir sınıftı, değil mi? Ama olumsuz durumlar ortadan kalkmasına rağmen Yeliz Hoca'nın tekrar tepki vermesi ayırt etmeyi ortadan kaldırdı. Kendinden geri gelme durumu yaşandığı için arkadaşlar aradığımız cevap Denizli olacaktır diyoruz ve devam ediyoruz. Geldik ikinci soruya. Bir annenin çocuğuna ev ödevlerini yaptırması için aşağıdakilerin hangisini uygulaması etkili olabilir? Birinci tür ceza neydi arkadaşlar? İstenmeyen bir durumun ortama verilmesi, itici bir davranışın, durumun ortaya verilmesi, değil mi? Şimdi ev ödevlerini yaptırması için o çocuğu istekli hale getirmesi gerekiyor. Doğru mu? İkinci tür cezaya bakalım arkadaşlar. İkinci tür ceza hoşa giden bir uyarıcının ortamdan çekilmesi şeklinde olacaktı. Doğru mu? Ama burada ev ödevlerini yaptırmak için hoşa giden bir durumu ortadan çekme gibi bir durum söz konusu değil. Biçimlendirmeye baktığımızda arkadaşlar diğer bir adıyla sistematik e, biçimlendirme demek arkadaşlar kademeli koşullanma olacaktı. Kademeli koşullanma olması için de arkadaşlar annenin işte çocuğun her ödev yaptığında ona ödül verecek şekilde olması gerekiyordu. Doğru mu?
Fakat burada arkadaşlar biçimlendirme olabilmesi için bir ödevin sürekli sürekli ödülü verilerek yaptırılması artık öğrencide, kişide artık o ödülün sürekli verilmesi onun için bir anlam ifade etmeyecekti. Biçimlendirme burada kısmen etkili olabilir ama arkadaşlar uzun süreli bir etki oluşturması söz konusu değil. D şıkkına bakalım. Sistematik duyarsızlaştırma arkadaşlar korku ve fobi gibi durumların ortadan kaldırılmasına yönelik bir teknik olacaktı ama burada öyle bir durum söz konusu değil. E şıkkına bakalım. Premack ilkesi arkadaşlar. Biz bunları notlarımızda açıklamıştık. Premack ilkesi değil mi? Herhangi bir durumu yaptırabilmek için koşul öne sürme şeklinde olacak değil mi? Örneğin işte ödevlerini bitirirsin dışarı çıkabilirsin veya ödevlerini bitirirsen arkadaşlarınla oynamaya çıkabilirsin şeklinde bir şart var, doğru mu? Dolayısıyla bir annenin çocuğuna ev ödevlerini yaptırması için Premack ilkesini uygulaması en etkili yöntem olabilir diyoruz ve devam ediyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Okul Disiplin Kurulu'nda görev alan müdür yardımcısı Nihat Bey konu ile ilgisi olmamasına rağmen okul katkı paylarının toplanmasına yönelik önerisi okul müdürü tarafından çok beğenilmiştir. Bunun üzerine Nihat Bey başka bir toplantıda yine farklı bir konuda daha güçlü bir noktaya değinerek tekrar müdürün takdirini almaya çalıştığı gözlemlenmiştir. Buna göre Nihat Bey'in ikinci toplantıda daha güçlü fikirlerle bulunup beğeni almak istemesi hangisi ile açıklanabilir? Arkadaşlar burada alışkanlık kazanmadan bahsedilmiş arkadaşlar. Alışkanlık kazanılabilmesi için öncelikle bu durumun sürekli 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 artık bunu kişilik haline getirmesi şeklinde de algılayabiliriz. Ama burada öyle bir durum yok değil mi? Bize burada iki toplantıdan bahsedilmiş. Bu ikinci toplantıda ilk durumdan sonra yaptığı davranışın sıklığı artırılmış değil mi? Burada alışkanlık kazanmadan bahsetmek, tamamen bahsetmek yanlış olur diyoruz. Öğrenmenin aktarılması arkadaşlar, olumlu aktarım, olumsuz aktarım diye kavramlar vardı. Bir durum diğer bir durumu kolaylaştırıyorsa olumlu, zorlaştırıyorsa olumsuz aktarım olacaktı. Şu an verilen parçada bunlarla alakalı bir durum yok. Uyarıcı ve tepki genellemesi arkadaşlar karıştırılan kavramlar. Ben bunları notlarda açıklamıştım arkadaşlar. Kendi mantığımızla da açıklamıştık. Şimdi burada müdür yardımcısı kime karşı beğeni almak istiyor? Müdüre karşı değil mi? Yani aynı uyarıcıya karşı farklı tepkilerde bulunmuş. Doğru mu arkadaşlar? Burada ne olacak arkadaşlar? Burada Herhangi bir durum üzerinden arkadaşlar yine müdür etkisi üzerinden beğeni alabilmek için diğer toplantıda yine farklı fikirler öne sürerek yine beğeni toplamaya çalışmış, doğru mu? Yani aynı uyarıcıya farklı tepkilerin verilmesi şeklinde gerçekleşen biz kısma ne diyorduk arkadaşlar? Tepki genellemesi diyorduk. Yani cevabımız Denizli olacak. Alışma ile alışkanlık kazanma benzer kavramlar ama arada bir fark vardır. Alışkanlık kazanmada bunu süreklilik yapma vardır ama alışma genelde his, koku gibi durumların arkadaşlar en az seviye, duyarlılık açısından en az seviye indirilmesi şeklinde gerçekleşiyordu. Burada öyle bir durum yok. Cevabımız Denizli olacaktır diyoruz. Devam ediyoruz. Otoriter bir anneye sahip olan Ömer annesi evdeyken bilgisayar oyunlarına izin vermemektedir. Fakat bu konuda daha ılımlı olan babası ise ara ara izin vermektedir. Bundan dolayı Ömer annesi evde yokken kendisine karşı daha ılımlı yaklaşan babası nedeniyle daha fazla oyun oynadığı görülmüştür. Oyun oynama davranışını babasının yanında artırmıştır. Buna göre yukarıda anlatılanları açıklayan kavram hangisidir? Arkadaşlar alışkanlık kavramı yine burada bahsedebiliriz ama burada Ömer'in herhangi bir uyarıcı yokken davranışını artırdığını gözlemliyoruz değil mi? Yani burada alışkanlıktan kısmen bahsedebiliriz ama aradığımız cevap bu değil. Güdülenmeden bahsedebilmemiz için arkadaşlar burada bir isteklik olması gerekiyor değil mi? Onu istekli hale getirmemiz gerekiyor ama zaten Ömer zaten oyun oynamaya istekli bir öğrenci zaten. İstekli bir çocuk. Herhangi bir güdülenme yapılmasına gerek yok. Bunluk bir şey yok. Davranışta kontrast arkadaşlar. Evet, bir durumun değil mi? Bir durumun bir otoritenin ortamda yokken açıklamaya göre bunu cevaplıyorum arkadaşlar. Bu davranışın yapılma sıklığının artırılması, etkisinin artırılması şeklinde gerçekleşen durum davranışta kontrast şeklinde olacaktı. Aradığımız cevap Ceyhan olacak. Karşıt pekiştirme ise arkadaşlar istenmeyen bir davranışın farkında olmadan pekiştirilmesi şeklinde gerçekleşirdi ama burada buna örnek bir durum yok. Ket vurma ise zaten ne demiştik arkadaşlar? Unutturucu, zorlayıcı değil mi? Etki olarak verilecekti. Bu parçada ket vurmayla alakalı herhangi bir durum yok. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar ve devam ediyoruz. İki yıldır aynı iş yerinde çalışan Halim Bey iş yerinin zemin katında bulunan lokantada öğle yemeğini yemektedir. İlerleyen zamanlarda lokantanın kapanması üzerine iş yerinin teras katında bulunan kafede yemeğini yemeye başlamıştır. Yine bir öğle saatinde yemek yemek için lokantanın kapandığını bilmesine rağmen iş yerinin zemin katına inmeye çalıştığı gözlemlenmiştir arkadaşlar. Buna göre bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir demiş. Şimdi alışma burada var arkadaşlar. Alışmaya bakalım bir öncelikle. Yine dediğimiz gibi alışma herhangi bir durumu kabullenme şeklinde gerçekleşiyor değil mi? Ama burada Halim Bey'in burada yapmış olduğu bir davranış var, bir hareket var, doğru mu? Alışmayla alakalıdır ama arada bir fark var. Şimdi diğer şıklarda göreceğiz. Geriye ket vurmadan bahsetmişiz burada arkadaşlar. Geriye ket vurma e, şöyle gerçekleşir. Aslında bu parçamız geriye ket vurmayla da alakalı, doğru mu? Ama şöyle olsaydı, eğer ki burada bir ket vurma var ama geriye mi ileriye mi onu bakacağız. Eğer ki cevabımız ileriye ket vurma şeklinde olsaydı cevabımız bu olacaktı değil mi? Çünkü önceki öğrenmeler sonraki öğrenmeleri değil mi unutturmuş olabilirse, unutturmuş olsaydı ileriye ket vurma şeklinde olabilirdi. Yaklaşık bir cevap olabilirdi. Ama bize geriye ket vurma demiş. Bu olmayacaktır. Olumlu aktarım neydi arkadaşlar? Olumlu aktarımda zaten bir durumun diğer bir durumu kolaylaştırması veya zorlaştırması şeklinde olacaktı. Burada ona benzer bir durum yok. Alışkanlık kazanma. Burada Halim Bey arkadaşlar ne yapmış? Sürekli sürekli zemin katta bulunan lokantaya gidip geldiği için artık oraya ne olmuş? Bir alışma duygusunun devam etmesiyle alışkanlık kazanma. Artık bunu neredeyse kişilik haline getirme duygusu var değil mi? Bu aradığımız cevap alışkanlık olacaktır arkadaşlar. Olumsuz aktarım neydi? Bir durumun diğer bir durumu zorlaştırması şeklinde olacaktı. Herhangi bir olumsuz aktarımla ilgili bir açıklama yok burada arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Cevabımız alışkanlık şeklinde olacaktır diyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kavramların her birini ayrı ayrı açıklamaya çalıştık. Devam eden denemelerimizde de yine aynı şekilde her bir şıkkı açıklayacağız ki aynı zamanda konu tekrarını yapmış olalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.